yirmi üç Şubat bin dokuz yüz altmış İzmir Kordonboyu. Yazan Tayfun Zeybekler. Yürüyorum. Ilık bir bahar güneşinin altın damlasına benzeyen ışıklarını gölgeleyen palmiyeler altında enginlere bakan gözlerimin nurunu arayarak yürüyorum. Bu sayedar dalların koyu nefti gölgelerine sığınarak gizli hülyalara dalmış, başlarını yanan göğüslerin ateşine teslim etmiş, her tesadüfte ayrı bir ışık huzmesi veren derin bakışların vaat eden içli, harili, ıtır ile meşbu havası içinde yürüyorum. Her açılan kapının arkasında, her balkonun çiçek saksıları arasında, her panjuru Akdeniz'in ılık rüzgarlarına sine vermiş bir pencerenin önünde, ahlar ve oflar diyarından getirdikleri namelerin vecdine kapılmış, yanan dudaklarını tahayyül ettikleri sevgililerin ateşli dudaklarında kanatmak için çırpınan mamur bakışlı dilberlerin ateş saçan nefes dalgaları arasında yürüyorum. Kırmızı, mor ve eflatun gibi renk saltanatına bürünmüş güzellerin mavi, siyah, ela, yeşil ve lacivert gözleri, pembe, esmer, beyaz ve gümrah sineleri, kırmızı dolgun ve kanar hissini veren dudakları, sarı, siyah ve kumral saçları arasında gayş olmuş bir ruh haleti içinde yürüyorum. Bu güzellik diyarının göz kamaştırıcı parıltıları arasında, gürubun kızıl şuaları, efsanevi bir mavilikle doğacak mehtabın nur çağlayanlarına kendini terk ederken, bu cennet diyarın bir gönül yolcusuna bahşettiği ilhamın vecdi içinde, göç ettiğim bu alemin hurileri elinden sunulan Kevser şarabını içerek yürüyorum.